Allahümme tegabbel duaena ve tegabbel ziyaretena ve tegabbel minna a'malena saliha. Allahümme Rabbena atina fid dünya hasene ve fil ahireti hasene ve qina azaben nar. Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin. Acizane fakat halisane okuduğumuz Yasin-i Şerife, sair süveri celile-i cemileler, okuduğumuz İhlas ve Fatihalardan daha önce ve özel kendi aramızda okuduklarımızdan, çekilen tesbihatlardan, sadakalardan hasıl olan sevabı evvelen bizzat Hace-i Kainat, Fahri Alem Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin mübarek aziz pak nur olan ruhu şeriflerine şuradan şu ümmetlerle beraber hediye ediyoruz, vasıl eyle.
Amin.
Sevgili Habibin Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemi şu yaptığımız ziyaretten haberdar eyle, hoşnut eyle. Her birerlerimize şu mübareklerin ziyaretini nasip ettin. Evet, şöyle hanımlara, evet, şöyle hanımlara yol.